Ricamızı kırmayıp geldiğiniz için sağ olun ağalar. Sizleri toplamamdaki neden malum. Aşiretimizi ilgilendiren mühim bir meseleyle karşı karşıyayız. Ortalık kana bulanmıştır. Reşo Ağa, adamları bu yaptıkları yanlarına mı kalacak? Bu kalleşçe saldırı karşısında elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız? Ha?
Kolay gelsin.
Hoş gelmişsin abla.
Kimler var içeride?
Aşiretin ileri gelenler. Düğünde de vardı hatırlarsın. O yaşlı amca. Birkaç kişinin daha hanımım. Hakkı ağamla Cem ağam. Aşiret meclisi anlayacağım.
Aşiret meclisi mi? Ne için?
Önemli bir karar alınacaksa aşiret meclisi toplanır. Zeyno Ana akıl danışır onlara.
Leyla, senin kulağın deliktir bilirsin. Bu karar neyle ilgili?
Vallahi ne bileyim Elif abla. Sen en iyisi hanımımla konuş.
Leyla, uzatma, söyle şunu.
Bildiğim kadarıyla bir şeyler yapacaklar.
Ne yapacaklar?
Büyük bir şeyler.
Neyle ilgili? Bana bak, yoksa Reşo Ağa'ya misilleme falan mı ha?
Ya, dedim ya abla, benden duymuş olma.
Bu kadar kan yetmedi mi?
Reşo'nun yaptıkları karşılıksız kalmış. Aşiretimiz çok yara almış, itibar kaybetmiştir. Her ne kadar bir bacağı sakat kalmışsa da yaptıklarının yanında bunun ehemmiyeti yoktur.
Ettiklerinin cezasını Reşo'ya misliyle ödetmek vacip olmuştur.
Ona öyle bir şey yapmalı ki belini kırmalı.
Dost, düşman cümle aleme ibret olmalı. Bir daha hiçbir fani Boyatlı soyuna yan gözle bakmaya cesaret etmemeli.
Peki, sizce nedir Reşo'nun cezası ağalar?
Gidip bizzat Reşo'yu vurmalı. Aşiretini başına yıkmalı. Kendi mekanını basmalı.
Reşo'yu vurmak doğru değil. Tamam, mekana basılsın. İcabında taş üstünde taş bırakılmaz. Ama Reşo illaki yaşamalı. Ölürse acısını yanında götürür. Kesilmiş cezanın kıymeti kalmaz.
O halde nedir tedbir?
Öyle bir şey yapmalı ki Reşo acısını bir ömür yüreğinde taşımalı.
Reşo'yu ilelebet kıvrandıracak bir tek ceza var.
Nedir o ceza?
Reşo'nun tek bir oğlu var. Murat.
Murat'ı öldürmek.
Murat'ın babasıyla arası açıktır. Baba ocağını terk etmiştir.
Hakkı doğru söyler. Maksat Reşo'nun canını yakmaksa bundan alası olmaz.
Bizi alakadar eden Reşo'nun soyundan gelmiş olması. Şahsın iyiliği kötülüğü kendine.
Biz aşiretlilerin fikri budur Zeyno kadın.
Cemo.
Büyüklerimiz neyi münasip görmüşse çare odur.
Madem herkesin fikri budur, karar verilmiştir. Reşo'nun oğlu Murat ölecek.
Hayır. Ölmeyecek. Onu öldüremezsiniz.
Bu da ne demektir Zeyno kadın? Destursuz meclise dalmak neyin nesi?
Murat'ı öldüremezsiniz, buna hakkınız yok.
Senin aklın ermez. Haddini bil. Susturun şu avradı.
Ya ne susması? Yeter artık sus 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 sus. Nereye kadar?
Elif, kendine gel.
Bıkmadın mı hala Zeyno Ana?
Kendine gel, dışarı çık.
Matem elbisesi giymekten, can pazarında yaşamaktan bıkmadın mı hala? Murat ne yaptı size? Onun suçu ne?
Elif ayıptır yaptığın.
Sen hiç karışma. Reşo hisselerime el attığı zaman karşısına dikilen Murat. Reşo'nun adamları karşıma dikildiğinde beni kurtaran Murat. Bize hiç düşmanlık göstermeyen bir kişi varsa o yine Murat. Ve şimdi siz oturmuş onun infazına karar veriyorsunuz.
Atın şunu dışarı!
Hemen dışarı çık.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun hepinize. Sana ne oldu Zeyno Ana? Sen onlar gibi değildin. Ne oldu sana?
Çık dışarı Elif. Hemen şimdi.
Meraklı değilim kalmaya. İnsanda umut diye bir şey bırakmadınız. Zerre kadar bırakmadınız.
Hıh! Şehirden avrat alırsanız olacağı budur.
Ya anne, anne neler oluyor? Nedir o bağırışmalar?
Yok bir şey kızım. Bavullar hazır mı?
Bavullar hazır sayılır.
İyi.
Anne nereye?
Okulunuza. Oradan da bilet almaya. Yarın sabah gidiyoruz.
İdal'i görmeden mi gideceğiz?
Memo'ya söylerim sizi götür, tamam mı? Memo. Merve ile Mert'i İdal'in yanına götürür müsün hastaneye?
Götürürüm Elif Hanım.
Sağ ol.
Alo Elif.
Murat, konuşmamız gerek.
Bir terslik mi var?
Terslikten de fazlası. Acele et.
Tamam, eve geçiyorum, oraya gel.
Reşo'nun oğlunu kim infaz edecektir? Buna karar vermek lazım.
En münasibi Maho'dur. Yaşı küçük. Az bir cezayla kurtulur.
Olmaz amca. Milletin ağzına mı düşelim? Derler ki sonra Boyatlı soyunda hiç adam kalmamış, bacak kadar çocuğa vermişler silahı.
İyi de kim vuracak Murat'ı?
Onu bize bırakın. Münasip biri bulunur Allah'ın izniyle.
Demek veda etmeye geldin. Ya ben bu veda lafını hiç sevmem aslında. Sevmeyen insan veda etmez. Yine görüşeceğiz. Hep öyle denir. Görüşeceğiz dedim. Giderken söylenir böyle de sonra... Yani zamanla... Ne olmuş zamana? Ne bileyim. Zamanla unutur insan. Sizi çok özleyeceğim. Ev bomboş gelecek.
Elif?
Efer beni gurbetiye beke.